Herkese selamlar hocalarım, merhabalar. Üçü bir arada serimizde artık bugün de bir ne var? Phrasal verb sorumuz var. Phrasal verb sorumuzda YDS ile başlıyoruz sorulara. Peki bakıyorum şimdi rely on, depend on, bank on, rest on çokça karşıma gelen depend on, bank on, base on, count on ya da upon ya da rest on sıklıkla karşımıza gelen güvenmek, bel bağlamak anlamında, dayanmak, güvenmek, bel bağlamak anlamında kullandığımız break into zorla girmek, pass for diye kabul edilmek, call off iptal etmek, lead to sebep olmak anlamında ve eş anlamlıları da bring about ya da bring on ya da bring along ifadelerini kullandığımız ya da give rise to, give rise to, lead to, sonrasında result in, cause, induce, yield, trigger, stimulate ya da spark off, bunları söyleyebileceğimiz, eş anlam verebileceğimiz ifadelerimizde. Peki bunun dışında başka soruda ne söylüyor? Şimdi bu bileşenler benim için diyor ki bu bileşenler kansere bir şey olacak. Yüksek konsantrasyonda, yüksek yoğunlukta bir kansere ne olacak? Şimdi benim için burada bu bileşenler kansere güvenir der miyim? Kansere zorla girer. Kansere diye kabul edilir. Kanseri iptal eder mi? Kansere yüksek yoğunlukta kanser iptal mi eder? Yüksek yoğunlukta kansere sebep mi olur? Ki sebep olmak ifadesi burada çok daha net bir şekilde cevap olduğunu belli ediyor gibi. Hemen cümle çevirisinde kontrol edelim. When you cook meat, ne yaptığında, sen diyor eti pişirdiğinde bir kimyasal reaksiyon turn into neye dönüşürmüş? Yani keratin dediğimiz ifade kimyasal bir reaksiyon keratini bir grup bileşene bilmem ne amin olarak isimlendirilen bileşen grubuna dönüştürülmüş ve there is some evidence, bazı kanıtlar da varmış ki bu bileşenler ne olacak? Kansere sebep olan bileşenler olduğuna dair de kanıtlar varmış diyeceğiz. Cevabımız direkt ne olmalı? Lead to ifadesi olmalı.
Evet hocalarım, sorumuza YKS dilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaydı durdurup devam ediyorum çünkü siz beklememeniz için kelimelerin anlamlarını sizler için yazıyorum. Şimdi baktığım zaman get along bizimle get along mesela with ile kullanılabilir. Birisiyle iyi geçinmek anlamında. Derive from, den kaynaklanmak, den meydana gelmek ya da stem from, stem from, derive from, arise from, originate from, originate from ya da emerge from söyleyebileceğimiz bir şeyden kaynaklanmak, bir şeyden türemek anlamında kullanabileceğimiz ifadelerimiz. Account for açıklamak ya da izahat etmek diyebileceğimiz, oluşturmak anlamında da oluşmak, oluşmak, oluşturmak anlamında da kullanabileceğimiz bir ifadeydi. Neler söyleyebilirim? Mesela consist of, consist of, comprise of, comprise of, ondan sonra compose of, make up ya da be made up. Bunlar da eş anlam olarak kullanabileceğimiz ya da form ya da constitute. Bunlar da eş anlam olarak verebileceğimiz kelimelerimiz. Go through ya da get through ya da go through, get through ya da pass through söyleyebileceğimiz kelimelerimiz. Eş anlamlı olarak kötü bir durum yaşamak, başından geçirmek, deneyimlemek söylediğimiz ifadelerimiz. Bring about sebep olmak, biraz önce çözdüğümüz YDS'de de eş anlamı gelmişti. Lead to olarak. Peki bakalım şimdi. Ne söylemiş? Bir zıtlık bağlacı atmış. Demiş ki beyzbol oyunu ne olarak bilinirmiş bugün? Eşsiz bir şekilde Amerika'da, Amerika olduğu bilinirmiş. Peki sonrasında o demiş popülermiş. Nerede? İngiltere, İngiliz çocuklarında popüler olduğunu söylemiş. İngilizlerin çocuklarında popüler olduğunu söylüyor. Şimdi benim için baktığım zaman bir yerde eşsiz bir şekilde Amerika'ya ait olsa da popüler İngiliz çocuklarının bat and ball oyunu ne olarak isimlendirilen, işte rounder olarak isimlendirilen bat and ball olarak oynadığı bir oyunmuş. Şimdi o zaman benim için burada biriyle iyi geçinmek ya da bir şeyi açıklıyor mu, sebep oluyor mu ya da bir durumu atlatıyor mu, yaşıyor mu? Aslında benim demek istediğim burada şu. Bakın bu beyzbol oyunu Amerika'ya ait olduğu, oraya özgü olduğu bilinse de neymiş? Popüler İngiliz oyunundan kaynaklanıyor. Aslında oradan türüyor. Den kaynaklanmak, den türemek anlamında kullandığımız ifade bizim için doğru cevabımız olmalı hocalarım.
Gelelim yökdil sorumuzda bize ne sormuş hocalarım? Come in böyle yarışmada belli bir sırada olmak, moda olmak anlamlarında. Refer to atıfta bulunmak, bir şeye atfetmek anlamında. Run into karşılaşmak, rastlamak anlamında. Run into, come across, come across ya da bump into, bump into, confront, confront ya da encounter ya da face, meet diyebileceğimiz ifadelerimiz karşılaşmak, rastlaşmak, rastlamak anlamında. Split up, bölünmek, get through yine biraz önce yökdil sınavında çıkmıştı. Kötü bir zaman geçirmek, deneyimlemek, yaşamak anlamında kullandığımız kelimemiz. Get through, go through ya da pass through anlamlarında da kullanıyorduk biz bu ifademizi. Peki bakıyorum şimdi. Demiş ki bakterilerin bakteriyel büyüme terimi. Bakteriyel büyüme terimi genel olarak nedir? Bir popülasyonun, bakterinin bir popülasyonun büyümesi. Neyden ziyade? Bireysel bir hücrenin büyümesinden ziyade bakterinin bir popülasyonun büyümesini ne yapar? Bölünür mü? Yarışmada belli bir şey sırada mı olur? Yoksa karşılaşmak, rastlamak mı? Kötü bir zaman geçirmek mi? Yoksa şunu anlatır, şunu atıfta bulunur mu derim. Cevabım nedir? Atıfta bulunmak, şunu anlatır, şunu atıfta bulunur demem gerekir. O yüzden cevabım ne olmalı hocalarım? Bursa. Şimdi bu temizlemem gerekiyor sayfamı. Sizlere şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Bakın get through yökdil ifadesinde gelmiş. Go through yks dil ifadesinde gelmiş. Aynı şekilde bring about yks dilde gelip lead to da eş anlamlısı olarak YDS'de gelmiş. Gördüğünüz gibi hem yökdil adına alan ayrımı yapmadan sağlık, sosyal, fen olarak hem de sınav olarak yds, yökdil ve yks dil olarak sınav ayrımı yapmadan kelimelere bakmanızı, çıkmış kelimeleri ezberlemenizi ve soruları çözmenizi tavsiye ederim hocalarım. Bir sonraki soru çözümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.